Bu sırra dikkat! Evinde Kevser suresini 3 defa oku, bu güzellikleri yaşa. Böyle videoların devamı için iki kanalıma abone olarak ilginç videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Kur'an-ı Kerim'in 108. suresi 3 ayet 10 kelime ve 42 harften ibarettir. İlk ayetinde Kevser'den bahsedildiği için ona bu isim verilmiştir. Kur'an'ın en kısa suresidir. Bu sure Duha ve İnşirak sureleri gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme has, onunla ilgili olan bir suredir. Allahu Teala buyuruyor ki, İzzetime yemin ederim ki Kevser suresini kim inanarak ve sevabını umarak okursa onu affederim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim Kevser suresini okursa Allahu Teala ona cennet nehirinden su içirir. Kulların her biri Kurban Bayramı gününde kesmiş oldukları her kurban veya Allah'a manen yaklaşmak için kesilen nafile kurbanların sayısınca kendisine 10 hasena yazılır. Kevser suresi hakkında ilginç formüller paylaşmak istiyorum. Mutlaka uygulayın. Bir bardak suya 114 defa Kevser suresi ve 114 defa Salatu Tuncina okunur. Bu su işi, rızkı ve kısmeti bağlı olan kişiye içirilir. Banyo suyuna katılarak bu okunmuş sudan geçmesi sağlanır. Leğenin içinde uygulanır. Su daha sonra ayak değmeyen yere dökülür. Bu okunduğumuz suyu arabanıza, iş yerinize püskürtülür, köşelere. Bu işleme 21 gün devam edilir. Sonuç olarak sıkıntısı gider, rızkı ve kısmeti açılır. Hayatına huzur gelir ve işleri düzelir, kazancı artar. Bir kimseyi bu eşi olabilir, evladın olabilir, eşin veya dostun olabilir. Aranız bozuk olduğu ama dost olmak zorunda olduğun bir kimsenin sevgisini kazanmak, kendine bağlamak, dostluğunu kazanmak için birçok formüller vardır. Bunlardan birini sunuyorum. Tatlı bir elma, çikolata, incir ya da herhangi bir tatlı yiyecek üzerine 71 defa Kevser suresi okuyup üfleyerek yedirmek yeterlidir. Bu işlem halis bir niyetle abdestli olarak okunduğu ve sayısına dikkat edilerek ve inançla yapıldığı takdirde kişi çok geçmeden amacına ulaşır. Gerekirse 3, 5 veya 7 defa tekrarlamak gerekir. Bir haftalık Kevser suresinin formülünü sunuyorum sizlere.
Pazartesi günü sabah ezanı sonrası 101 defa Kevser Suresi okuyun. Salı günü akşam namazı farzı ile sünneti arasında 41 defa Kevser Suresini okuyunuz. Çarşamba günü öğle ezanı ve ikindi ezanı arasında 100 defa Kevser Suresi okuyunuz. Perşembe günü yatsı namazı sonrası 313 defa Kevser Suresi okuyunuz. Cuma günü sela ile ezan arası 313 defa Kevser Suresi okuyunuz. Cumartesi günü kuşluk vakti 71 defa Kevser Suresi okuyunuz. Pazar günü yatsı namazı sonrası 108 defa Kevser Suresi okuyunuz hacetleriniz için. Bir hafta sonra durumunuza bakın, güzellikler yaşayacaksınız Allah'ın izniyle. Kevser Suresi 1000 kere okuyan kimse Kevser şarabından Resul-i Ekrem'in mübarek elleriyle içmek nasip olur. Her kim cuma gecesi 1000 defa bu sure, 100 defa da salavat-ı şerife getirir de yatarsa o gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rüyada görür. Hadisi şeriflerde buyuruluyor ki kim Kevser suresini okursa Cenab-ı Hak ona cennet nehirlerinden su içirir. İmam El-Temimi radıyallahu anh diyor ki bu sureyi okumaya devam eden kimsenin kalbi incelir, Rabbinden korku üzeri olur, taatu ibadet üzerine sebat gösterir. Yağmur yağarken 100 defa okunacak olur ve okuyan dünya ve ahiret işlerinden neyi sevip istiyorsa onun için duada bulunursa duası kabul olur. Kısa zamanda isteği yerine gelir. Kim de bu sureyi tam bir itikat ile kurumuş bir pınar üzerine 7 defa her gün okursa suyu akmaya başlar ve artar. Bu sureyi gül suyu üzerine okuduktan sonra her gün o suyu gözlerine sürecek olursa gözünün feri artar ve gözlerindeki rahatsızlık zail olur. Neresine sihir yapılıp konulduğu bilinmeyen bir evde kim bu sureyi okursa Allah o sihirin nerede olduğunu ona ilham eder de sihir kendisine zarar veremez. Büyünün veya hırsızın yerinin tespiti için 77 adet okunması gerekir. Haksız yere hapishaneye düşmüş bir kimseyi oradan kurtarmak için 71 defa Kevser suresi okunur. Bu birçok defalar denenmiştir. Havvas-ı Kur'an'da da bu hususa yer verilmiştir.
Kim de Kevser suresini sessiz bir yerde düşmanına karşı üstün gelme niyetiyle 300 defa okursa Allahu Teala ona düşmanlarına karşı nusret verir ve zafer elde eder. Haksız yere hapse düşmüşler için mahkemelerde haklı davaların neticelenmesi için 1000 defa okunursa suratla arzulanan durum meydana gelir. Şeyh Muhd el-Musuli ve Şeyh Yakup Efendi Mekke'de bana şunu söylediler. Kevser suresi her arzulanan şeyin gerçekleşmesi için 1000 defa okunursa müsbet netice alınır. Özellikle rızık, para kazanmak ve yüksek bir makama erişmek konusunda hayır kapılarının açılması için de aynı sayıda okumakta büyük yarar vardır. Bir takım ilahi kudret ve sırların kendisinde oluşması için de aynı şeyi tavsiye etmişlerdir. Şeyh Ahmet bin Muhammed el-Mağribi ki bu zat Hattab namıyla marufuttur diyor ki, kim bu sureyi yazıp boynuna asarsa onun için koruyucu ve düşmanlardan muhafaza edici olur. Onlara karşı kendisine nüsret verir. Üzerinde taşıdığı müddetçe böyle devam eder. Havvas-ı Kur'an'da da bu husus belirtilmiştir. Rivayet edildi ki her gün okumak hısımlarının kinini engeller. Sabah istediği saatte uyanmak isteyen yatmadan önce 3 kere okursa maksadı hasıl olur. Sevgi için her gün 70 adet Kevser suresi okunur. Okumaya gece yarısından sonra yapılmalıdır ve mutlaka okumaya başlamadan önce niyet edilmelidir. Cuma günü imam hutbede iken bir elma üzerine 70 defa Kevser suresi okunup matluba yedirilirse çok güçlü bir muhabbet hasıl olur. Ayrıca her gün Kevser suresi 6666 defa okunursa bütün gizlilik ve sırlar ona rüyasında gösterilir ve öğretilir. Her kim bu sureyi Kevser'i bir oturuşta tenha bir mahalde 313 defa okunursa hacet talebi ne ise ona niyet ederse dileği kabul olur.
313 defa okuyanlar şu faydaları görürler. Düşmanlar üzerine nusret ve yardım verilir. Bitmedik dava ve tartışma lehine biter. İşlerinde bir düzelme, ticaretinde bir artma gelir. Servet ve rızık kapıları ona hemen açılır. Her işinde başarılı olur. Manevi yardımlar alır. İstediği hacet ve matluba hemen ulaşır. Her gün evimizde 3 defa Kevser Suresi okuyalım, güzellikleri yaşayalım. Böyle videoların devamı için iki kanalıma da abone olarak diğer ilginç videolarımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.